Oradan geldik. Buralarda mezarlık. Kadiri şeyhlerinden Hafız Mustafa Yaşar Göletderevi Kaddesallahu sirruhu. Oraya türbesi yapılacak. Burada benim dedem, anneannelerim, dayım, dayımın kızı, kızları yatıyor. Bismillah. Önce Yaşar Efendi'yi ziyaret edelim. Kaddesallahu sirruhu, Allah onlardan razı olsun. Arkasından da dedelerimizi ziyaret ederiz. Esselamu aleyküm ya ehlel kubur. Ziyaret ettik Yaşar Efendi Hazretlerini, şimdi dedelerimize gidelim. Dayılarımıza, kızlarına.
Karatekin Hazretlerini de ziyaret edip Ankara'ya dönelim inşallah. Arabamız orada. Çankırı kuş bakışı. Burada otoparkta var. Çankırı Fatihi Karatekin Gazi Hazretleri Çankırı'nın tepesinde kalede yatıyor.
Cam terasa doğru yürüyoruz. Cam teras sadece beş lira. Buradan kaya tuzu alacaktık ama kilitli. Evet, tuzlarınıza bakalım.
Belki e, ünlü olabiliriz.
Evet, inşallah.
<laughs> Işığı yakayım şöyle.
Şimdi,
Şimdi e, Çankırı'mızın kaya tuzları bunlar.
şimdi siz bize tanıtın. Evet.
Bunlar ham maddeleri.
Evet.
E, bunlar iyotlu grubumuz. Bunlar çuvallı gruplarımız.
Evet.
E, banyo sabunları, ayak bakım tuzları.
Ayak bakım bundan aldım.
E, işlem görmemiş normal tuzlarımız da var.
İşlem görmemişler.
seksen dört milimli iri tuzlarımız.
Evet. Bunların kilosu on lira. Bakın şunlar on lira. Şunlar kilosu kilosu yirmi beş lira.
Onlar yirmi beş lira. Evet, yirmi beş lira kilosu. İri.
Evet. Aha.
İşlem görmemiş hali.
Şey, lambalar kaç lira?
Lambalarımız işlem, e, şunlar desenli olanlar iki yüz elli, normal doğallar iki yüz lira ampulüyle birlikte.
Anladım. Tamam. Markası Kaya Tuzu Salti.
Salti. Evet, Çankırı'mızın.
Şu parlak parlak olanlar. Bunlar kaç lira?
Onlar İran tuzu.
İran tuzu.
Evet, şu da Himalaya tuzu, Pakistan tuzu.
Himalaya tuzu. Onun lambası kaç lira?
O da aynı. Ee, şu, şu grupla iki yüz elli, şu grupla iki yüz lira.
iki yüz elli lira. Tamam. Evet.
Yabancı tuzumuz olarak şu İran tuzuyla Pakistan tuzumuz var. Geri kalanlar Çankırı'mızın doğal tuzları.
Evet. Evet. Bu çuvalların içinden kaç kilo çıkıyor şu çuvalda?
Onlar kiloluk.
İşte kaç kilo aldım ben?
Ben siz şu anda on kilo aldınız.
Tamam, ben on kilo aldım.
Evet, on kilo aldınız.
seksen beş lira iyotlu aldık. Bu da iyotsuz yetmiş beş lira.
Aynen doğrudur.
on kilo. Tamamdır.
Ben teşekkür ederim.
Çankırı Tuz Mağarası. Şunun güzelliğini görmeye bile gelinir ya. Nefes al. Evet. Yeraltı Tuz Şehri hatırası. Hmm.
Arkasını olmuşlar. Bence o dedi bakalım ben de. Bayağı o şey dedi. Bu tuzdan yapılma hepsi.
İşte burada.
Bu tuzdan yapılmış. O canlı eşya ölünce öylece dondurmuşlarmış. Bu tuzdan yapma.
Hmm. Evet.
Aslan gibi.